Diğerlerinden daha farklı programlar yaptığını düşünüyorum.
Hayata bakış açısı değiştiren bir kanal olduğunu düşünüyorum.
Sürekli farklı şeyler aradığım için izleyebileceğim bir kanal olarak görüyorum.
Utkumu açıyor yani. Etkiliyor beni.
Neden? Kaliteli içeriği var.
Ufkumu genişletiyor.
O iğrenç dizilerden sonra ilaç gibi geldiğini düşünüyorum.
Heyecan içerikli, macera içerikli.
Bu tür programları en iyi izleyebildiğim kanal olarak Discovery'yi görüyorum.
Mythbusters'ı çok beğeniyorum.
Nasıl yapılır?
Ultraman Survivor.
Geleceği inşa etmek.
Storm Chasers.
Sürekli seyrettim zaten American Chopper var.
Sıra dışı mühendislik.
Brainiac ilgi çekici.
Ölümcül Av.
Fifth Gear.
Kirli işleri e, beğenerek izliyorum.
Antik Arabalar, Brainiac, Mythbusters bu programları seyrediyorum ve çok beğeniyorum.
Dün seyrettim.
İki gün önce.
Dün gece.
Cumartesi, pazar iki günde seyrettim.
İki gün önce.
Dün gece.
Bu sabah.
Genellikle kafamı dağıtıyorum. Yani yani böyle biraz ne derler? Sonra yabancı dil chill out derler ya. Yani sanki onun gibi.
İlgili ve meraklı.
Sakin oluyorum. Başka bir şeyle uğraşmıyorum. Sadece izliyorum.
Maceracı bir ruh içerisinde seyrettiğimi söyleyebilirim.
Valla biraz meraklı, biraz heyecanlı, biraz da keyifli.
Relax. Relax. Çünkü bir şeyler öğreniyorum.
Son derece başarılı bir marka.
Kaliteli.
Oldukça geniş bir marka. Herkese hitap edebilecek bir marka.
Bir yaşam tarzı diyelim.
Gerçekten dünyada kendini ispatlamış bir kanal olduğuna inancındayım.
Türkçe yayınlarda başladıktan sonra da çok daha iyi kapsamlı programlar da olmaya başladı.
Bağımsız, özgür, güçlü, güzel.
Ee, onun dışında Discovery Channel'dan başka bir kanal izlediğimi söyleyemem açıkçası. Gayet eğlenceli, güvenilir olan bir kanal ve o yüzden de devamlı açık olan Discovery Channel'dır.
Yayın standartları belli zaten.
Birkaç tane daha olmasını isterdim herhalde Discovery gibi. Çünkü bize kalitemizin anlamını simgeleyen bir kanal.
Kesinlikle her yaş kategorisine hitap ediyor. yedisinden yetmişine kadar diye bir tabir var. Kesinlikle Discovery Channel için geçerli bir tabir.
Discovery Channel herkese hitap ediyor bence.
A ve A plus üstü grup diyeyim size, öyle söyleyeyim.
İzleyici tanımı tabii en azından hobisi olan ve bunun hakkında merakı olan insanlara hitap ediyor. Daha çok genç kitleye de diyebiliriz tabii.
Hayattan zevk almasını bilen.
Eğitim düzeyine de hitap ediyor.
Tutkusu olan herkesin izleyebileceği programlar.
Macera seven, outdoor seven, farklı bir kitleye hitap ediyor. Alım gücü de e, yüksek olduğunu düşünüyorum bu kitlenin.
Piyasada zaten olmayan programlar orada olduğu için insan reklamlarda da gene farklı şeyler görmek istiyor.
Yani maceraya daha yatkın markalar herhalde daha uygun olur bu programlara veya yeniliklere de ilgisi olabilir.
Güvenilirliği ispatlanmış markalar.
Valla kategori olarak herhalde daha çok erkeklere hitap eden kategoriler bence büyük e, önem kazanıyor.
Mesela bir araba reklamıdır, bir banka reklamıdır.
Tüm iyi motosiklet markalarını görmek isterim.
Ekstrem sporlar.
Araba ile ilgili reklamlar görmek isterim.
Elektronik veya bir takım teknolojik şeyler de kullanılabilir. İşte kamera veya müzik sistemleri.
İlginç.
Güvenilirlik.
Genç, dinamik, heyecanlı.
Kaliteli.
Ve de enerjik.
Düşündürücü.
Mükemmel.
Dinamik.
İşini en iyi yapabilen.
Yani bunu tek kelimeyle anlatmak lazım, on numara.
Rahatlatıcı, bilgilendirici, mükemmel bir kanal.
Muhteşem bir kanal.
Çok seviyorum, izliyorum.